Hepinize merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yine güzel bir video ile sizlerin karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalıma abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif ederek bu tarz attığım dizi haberlerinden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi sakın unutmayın arkadaşlar. Kalp Yarası'nın iki güzel oyuncusu, başrol oyuncuları Gökhan Alkan ve Yağmur Tanrısevsin'den güzel görüntüler geldi. Bu güzel görüntüleri sizlere sunuyorum. Kamera karşısına geçen güzel oyuncu Yağmur Tanrısevsin'den güzel pozlar geldi. Evet arkadaşlar, Kalp Yarası başlar başlamaz sevilen oyuncusu, güzel oyuncusu Yağmur Tanrısevsin dizide Ayşe karakteriyle canlandıran Yağmur Tanrısevsin sevenlerin gözünde daha da yükseldi arkadaşlar. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.